Süt içtiler, sütün faydalarını öğrendiler, süt veren hayvanları tanıdılar, hatta onlarla hatıra fotoğrafı çekildiler. Dünya Süt Haftası'nda Tireli minikler sütün ne kadar önemli olduğunu öğrendiler.
Dondurma yapılır mı? Dondurma da
Birleşmiş Milletler Uluslararası Sütçülük Federasyonu tarafından alınan kararla 1956 yılından beri üye ülkelerde kutlanan Dünya Süt Haftası kapsamında Tire'de de etkinlik düzenlendi. İlçe Tarım ve Orman Müdürlüğü ve İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü'nün ortaklaşa düzenlediği program Mehmet Titiz Anaokulu'nda gerçekleştirildi. Programa İlçe Tarım Müdürü Mustafa Evran ve Milli Eğitim Şube Müdürü Musa Gündüz de katıldı.
Elif sen de gir. Sen de gir.
İlçe Tarım Müdürlüğü'nden gıda mühendisi ve veteriner hekimler çocuklara sütün önemini eğlenceli bir biçimde anlatırken minikler de okul bahçesine getirilen buzağıyla hatıra fotoğrafı çektirdi. Yaklaşık 2 saat süren programda çocuklara süt ve ayran ikram edildi. Çocuklarda süt tüketimi bilincinin oluşması için bu gibi etkinliklerin önemli olduğunu dile getiren Tire İlçe Tarım Müdürü Mustafa Evran bu gibi programların devam edeceğini söyledi.
21 Mayıs 30 Haziran arasında her sene Dünya Süt Haftası olarak kullanılmakta ve burada çocuklarımızın sütün önemini anlamaları ve süt tüketimini arttırmaya yönelik sütün onlardaki gelişimler üzerine biz de farklı etkinlikler düzenliyoruz. Malum pandemi süreci gıdayı bir tık daha öne çıkardı ama bu tarz etkinliklerin biraz daha önüne geçti. Biz de onun için bahçesi müsait olan bir tane ilkokulumuzda hem gıda mühendisi hem de veteriner hekim arkadaşlarla geldik. Şimdi onlara çeşitli etkinlikler yapacağız. Küçük yarışmalar düzenleyeceğiz. Boyama vesaire şeyler yapıp bir de tabii ki de sütün çiftlikten sofraya olan yolculuğunu anlattığımız bir sunumumuz olacak onlara. Bununla ilgili kısa bir bilgilendirme yapacağız arkadaşlarımıza, miniklerimize. Bu şekilde de etkinliğimizi tamamlamış olacağız ve çeşitli hediyeler vereceğiz onlara. Bu etkinlikle hedefimiz çocuklara sütün önemini, kavramını anlatmak, süt tüketimini arttırmalarını sağlamak çocuklarımızın ve hayatlarında sütün onların gelişimine vermiş olduğu değeri göstermek.